Merhaba arkadaşlar. Vestel BME M201 W adlı ürünümüz, bulaşık cihazımız bozuldu. Kabloyu prize takıyoruz. Motora kadar cereyan geliyor. Lakin buraya basıyoruz. Normalde ışıklar yanar, yanmıyor. Anakartın arızalı olduğunu gördük. Anakart siparişi verdik. Geldi. Şimdi onu takacağız. Haydi başlayalım. Şu bölümü sökeceğiz arkadaşlar. Şu kenar vidalarımız şöyle kesik arkadaşlar. Kesik uçlu. Uç vidalarımız da bu şekilde ucu sivri. Şöyle baktığınız zaman bunlara da dikkat edersiniz. Şöyle kartımız burada arkadaşlar. Anakartımızı çıkarmak için şu soketleri çıkardık. Şu soketleri çekerek herhalde alacağız. Şu bölümlerden şöyle tırnakları hafiften kaldırarak açıyoruz. Evet. Şurayı da şöyle kaldırıyoruz. Bunu da çıkaralım. Evet. Bu eski kartımız, orijinal asıl kartı. Bu da yeni kart arkadaşlar. Bilgileri aynı. Şöyle bakalım. Evet. Evet, şu bölüm yukarı gelecek şekilde şöyle şu şekilde yukarıya doğru takıyoruz. Şöyle bakınız arkadan. Şöyle, yani bu taraf değil. Şunu da şuraya takıyoruz. Şunu da şuraya oturtuyoruz. Şöyle tam oturttuk arkadaşlar. Şunu da taktık. Şunu da şöyle oturttuk. Evet. Şimdi kapağını takıyoruz. Önce bu taraftan tırnakları geçirip bu yandaki tırnaklara Öyle bastırarak oturtturuyoruz. Bu kadar. Kart bilgilerini de şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Burayı takmak için şurayı önce içten şöyle oturtmamız lazım. Şöyle alttan getiriyoruz. Şöyle sokuyoruz. Aynı şekilde yerine oturtturuyoruz arkadaşlar. Sivri olanları buradan çıkarttık. Yine onları oraya takıyoruz. Şimdi kapatalım. Deneyelim arkadaşlar. Prizini takıyoruz. Evet. Ceryanı geldi. Başlatalım. Evet, cihaz çalıştı arkadaşlar. Cihazı çalıştırdığınızda 1-2 dakika çalışıp sigorta attırıyorsa bunun da çözümünün içeriğini de sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Yine bulaşık yıkama cihazının pompası, motoru, ısı eşanjörü vesaire nasıl değiştirilir onu da izlemek için sağ üst köşeye tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.